Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik programının amacı sağlık hizmetlerinin ilkelerini ve yönetim süreçlerini bilen, etkili iletişim becerilerini geliştiren, bilgi teknolojilerini etkin bir şekilde kullanan nitelikli sağlık hizmeti personeli yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bu programda bilimsel araştırmalarda kullanılan dokümanları derleyecek, arşiv ve büro yönetim süreçlerine vakıf olacak, tıbbi terminolojiye hakim olacak bireyler yetiştirmeyi tercih ediyoruz. Teorik bilginin yanı sıra uygulamalı derslerimizle birlikte öğrencilerimiz mezun oldukları zaman alanda ihtiyaç duyacakları bilgi ve donanıma vakıf olacaklar. Yan dal programı ile birlikte farklı bölümlerden farklı derslere katılabilecek. Erasmus değişim programı ile birlikte de başta Avrupa olmak üzere yurt dışında farklı alanlarda stajlar yapabilecektir. Aynı zamanda okulumuzda zorunlu yaz stajı programı ile birlikte yaz döneminde öğrencilerimiz özel ve kamu hastanelerinde staj yapma imkanına sahip olacaklardır. Bölüm içerisinde derslerimizde etkinlikler düzenleyerek alandaki uzman kişileri çağırıp deneyimlerini paylaşılmasıyla birlikte öğrencilerimize kariyer hedeflerini belirlemiş oluyoruz. Akademik kadromuzda alanında yetişmiş personeller ve dış paydaşın desteğiyle birlikte sağlık kurumlarındaki değişim ve dönüşümleri müfredatımıza yansıtarak gelişmeleri takip etmekteyiz. Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu sağlık politikalarıyla birlikte hasta odaklı sağlık hizmet sunumu giderek artmaktadır. Ve burada hasta hizmetlerinde çalışan başta tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programındaki kişiler alana istihdam edilmektedir ve bu kişilerin önemleri giderek artmaktadır. Sağlık kurumlarının insan gücünün büyük bir kısmını oluşturan tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik programının mezunları hem KPSS atamalarıyla birlikte kamuda ve şehir hastanelerinde hem de özel sağlık kuruluşlarında farklı birimlerde iş imkanlarına sahip oluyorlar. Medikal muhasebe, sağlık sigortacılığı, hasta hizmetleri, hasta hakları veya hasta danışma gibi bölümlere tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunları tercih edilmektedir. Sağlık ordusunun bir neferi olmak isteyen tüm öğrenci adaylarımızı bu güzel kampüsümüze beklemekteyiz.